2 senedir burada 4-5 tane kayık Sakarya Nehri ağzına girerken burada karaya oturdular ve parçalanmaya gittiler. Buradan yetkililere sesleniyorum. Buranın 6 tane sayın milletvekili Ankara'da ne iş yaparlar? Melen ağzı kadar olamadılar. Melen ağzı kendisine yer yaptırıyor. Bu mudur adalet? İlla burada birilerinin boğulması gerekiyor. Lütfen bu limanın yapılması için, balıkçı barınağının yapılması için projeleri hazır. Bakanlığın önünde duruyor. Lütfen bir an önce buraya bir balıkçı barınağının yapılmasını istiyoruz. Lütfen rica ediyoruz. Bir fener koyamadık buraya. 18'den beri uğraşıyoruz. Bir çakal güneş enerjisi bile koymaya kimse yeltenmedi. Geldiniz burada bir ağzı 200 metre denize çıkardınız ve bıraktınız gittiniz. Bunun devamını niye getirmediniz? Lütfen bak, burada insanlar boğulacak. Bunun vebali sizinlerin başınadır. Cumhurbaşkanı, Sayın Cumhurbaşkanı hangi biriyle ilgilenecek? Biz 6 tane milletvekillerini boşuna mı seçtik buraya? Lütfen rica ediyoruz. Lütfen rica ediyoruz. Gelin burayı bir görün. Bu insanların halini görün. Gece saat 2'lere kadar, 3'lere kadar kayığı dışarı alacağız diye mücadele ettik. İyi ki bir can kaybı olmadı. Can kaybı olsaydı bunun hesabını kim verecekti?
Karasuhaberleri.com, Karasu'nun en kapsamlı internet medyası.